Beraber yaşarız bu vatan toprağında. Kardeş etmiş bizleri emrediyor Kur'an'da. Kur'an-ı binerin Kudavani gotiye. Müslüman tevbirane katla insan harame. Edirne'den Şırnak'a, Hatay'ından Samsun'a, Kırklareli'nden Van'a, Artvin'den Karaman'a, ortağız bir namusa, yaslanmışız sırt sırta. Pişta mevhev girdaye, namusa meciyeke. Ne bir karış topraktan, ne de bir vatandaştan. Kürt ile Türk kardeştir, ayrılmaz et tırnaktan. Kullu muslimin ihve, cealenallahu ihve, liyekfi tahir el umme, es-sulhu hayrun ya ihve. Tekirdağ'dan Ağrı'ya, Rize'den Adana'ya, Muğla'dan Ardahan'a, Mersin'den Giresun'a, ortağız bir namusa, yaslanmışız sırt sırta. Ortağız bir namusa, yaslanmışız sırt sırta. Babamın sözü bana, elletme vatanına. Kanım var toprağında, kem baktırmam ben sana. Babamın sözü bana, elletme vatanına. Kanım var toprağında, kem baktırmam ben sana. Siirt'ten Sakarya'ya, Bartın'dan Antalya'ya, Hakkari'den Aydın'a, Antep'ten ta Sinop'a, ortağız bir namusa, yaslanmışız sırt sırta. Namus maye o, ma baş bu da yo bibo.